Koronavirüsle mücadelenin olumlu yönde seyrettiğinin en önemli göstergelerinden biri de virüsü yenmeyi başaran hasta sayısı. Katlanarak artıyor o sayı. Sadece bugün tam 1523 hasta taburcu oldu hastanelerden. Alkışlar savaşın kazananları içindi.
İyileşen hastalar birer birer taburcu oluyor. Sağlık personelinin yüzleri gülüyor.
Doktoruna, sağlıkçılarına teşekkür ederim. Allah razı olsunlar.
Bayburt Devlet Hastanesi koridorlarında yükselen alkışlar yeni taburcuları müjdeliyordu. En küçüğü 7, en büyüğü 70 yaşındaki 9 hasta daha iyileşti. Alkışlar eşliğinde evlerine gönderildi. Şırnak Devlet Hastanesi'nin önünde de benzer bir kutlama vardı. 15 günlük tedavileri sonucunda koronavirüsü yenen biri asker 3 hasta böyle taburcu edildi. Muhammed Bebek dünyaya gözlerini açtıktan 2 hafta sonra yakalanmıştı ölümcül virüse. Batman Devlet Hastanesi doktorları üzerine titredi ve onu sağ salim evine döndürdü. Denizli'de Covid-19'u yenen kalp, şeker ve tansiyon hastası Veysel Karaşindi sağlık çalışanlarına dua ederek evinin yolunu tuttu. Bu görüntüde Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden bir haftadır yoğun bakımda takip edilen hastanın normal odaya alınması doktorunu böyle dans ettirdi.